Sese doğru, yepis yeni bir pese doğru gelin gençler. Yanımda sevgili Mervan var. Hoppala cuppala hop. <laughs> Sevgili Mervan'a hoş geldin diyoruz.
<laughs> Yakaladım.
Bugün ilginç bir şey yapacağız gençler.
Hoş bulduk.
Tantunispor myclub takımıyla sevgili SKO United'ın myclub takımını offline olarak yan yana oynayacağız. Belki de ilk ya böyle bir şey, değil mi?
Aynen. Belki de ilk ikimizin myclub takımları yan yana. Aynı zamanda şöyle bir detayımız da var Hasan abi. En eski iki pesçi olarak.
Aynen öyle ya. İki tane takım yan yana ilk defa oynayacağız bakalım.
Ya.
Bu arada sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Kadrolarımız bu şekilde. Çok fazla ben daha myClub'da oynamadım ama Mervan biliyorsunuz kapışıp duruyor.
Kapışıp duruyoruz işte arkadaşlar. Oyuncu silip duruyorlar ya. Ne yapalım biz de. <laughs>
Başlama vuruşu diyoruz ve cezalı da olsun bu ya.
Evet, cezalı olsun Hasan abi. Nasıl bir ceza şey yapmak istersin? Şimdi kazanacağım da o yüzden.
Ha.
<laughs>
Ya bir şey söyleyeyim mi? Yemek yeme cezalı olsun. Hiç olmazsa ben de otlanırım bir kenarından eğer yenilecek olursam. <laughs> Yemek ısmarlama cezalı olsun.
Ha, kaybeden de bir şeyler. Tamam tamam.
Instagram'dan da takip edin gençler.
Aynen.
Hasan Mustan yazarsanız bulursunuz. Mervan'ın Instagram'ına mutlaka bakın. Oradan paylaşım yapabiliriz.
Aynen.
Tabii video yayınlandıktan sonra.
Bu video yayınlandıktan sonra Instagram'da güzel bir story atalım. Kim kime ne yemek ısmarladı bir görelim bakalım.
Evet ama yemekleri göstermeyelim. Ben çok hoşlaşmıyorum öyle şey. Görün yani masada.
Mutsuz, kazanan kaybedenin mutsuz fotoğrafını çeksin.
<laughs> Veresiye alan peşin alan gibi.
<laughs> Ya şey be, <laughs> fişim be.
<laughs> Kürdanla kurcalarken.
<laughs> Çok iyi.
Yedik çok güzeldi diye. Bakalım dostluk kazansın diyoruz.
Her zaman olduğu gibi.
Sevgili Mervan'la uzun zamandır oynamıyorduk. Süper beğeni gelirse gençler devamını da yapalım, olur mu?
Aynen.
İşte Tantunispor. Bu arada formalarımız sesegelstore.com'da satışta gençler. Ev formamız, deplasman forması sevgili Mervan'ın da.
Evet, ben biraz böyle rakip forması giymiş gibi oldum ama arkadaşlar ne yapalım, deplasmandayız işte.
Şimdi psikolojik olarak şu anda Tantuni Sporlu gibi hissettirip kendini.
<laughs> Ya biz SKO United forması bizim satışta değil, bu bizim kalıcı formamızda değil. İnşallah değiştireceğiz, onlara bakarız sonra.
Haydi bakalım. Az sonra maç başlayacak. Bakalım neler olacak. Hazır mıyız?
Hazırım Hasan abisi.
Hazır mısın Mervan? Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Bismillah. Başla. Çok canını yakmayacağım.
Bismillah.
Tamam yani 3-5 atıp çıkacağım. Sıkıntı yapma. Tamam mı?
Oo, Allah Allah.
Bak bak, iki kişi birden yükleniyor.
<laughs>
İkimize birden yükleniyorlar. Ronaldo elini kaldırdı. Al sana Ronaldo. Vur o kafayı.
Oo, oo.
Şu bir. Konfeti gol sevinci. Yapamadım.
3 numarayı vermiş Ronaldo'ya ya.
<laughs> Ama işte ayarlamadım ki.
Ya bu ne ya?
Hakikaten tamam.
<laughs>
Yazmayın yorumlara lütfen. Lütfen yazmayın yorumlara.
Yazın, herkes yorumlarda yazsın.
Ya CR3 olmak istiyordu aslında hep Ronaldo.
<laughs>
7 öylesine yani.
Ama yani böyle de gol yemezsin takım. İkili pres yanlış oldu.
Aa, güzel bir ataktı ve golün tekrarını izliyoruz. Ronaldo çok iyi orada sıyrıldı ve ilk golü attık.
Nasıl o var ya, bir de Ronaldo 2 metre yükseliyor tabii arkadaşlar yani.
Bak şimdi bak bak. Gördün mü çalımı? Ama hocam faul yapıyor arkadaş.
Ama nasıl ya? Hocam sonradan düştü ya.
Faul yapıyor. İzleyelim hocam.
Hocam Neymar 5 numara arkadaşlar.
Oynatalım hocam. Bak izleyelim. Bak bak. Bak ya oğlum dur ya.
<laughs> Ya bu ne ya?
<laughs> Bu arada gençler ben aşırı çalımla oynamaya adapte etmeye çalışıyorum kendimi.
<laughs>
Yanlış, siz yapmayın ama ben size anlatacağım yakında onları da. Öyle yaprak deneyeyim ya bir tane.
Haydi.
Adettendir. Fernandinho.
Şimdi Hasan abiyle biz aktif olarak oynamadığımız için ben onun da taktiğini tam şey yapamadım arkadaşlar. Çözeceğiz.
Taktik maktik yok.
Bam bam bam.
Öyle mi yani?
Evet.
İşte bu.
Tierney. Ney Tierney offside de yok, geçmiş olsun.
Şimdi kaçırdık onu. Muhammed Salah.
Van Dijk orada ne işin var, geçmiş olsun.
Yaptı Ronaldo.
Gol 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 gol. Oy! Gol dedim biliyor musun? Yazalım bunu gol diye.
Tam intikam diyecektim.
Kaptan mı yazıyor?
Ronaldo kaptan tabii.
Ronaldo da kaptan mı yazıyor Türkçe?
Ya bizde böyle arkadaşlar, SKO United ya.
Captain.
<laughs>
<laughs> Dikkatle izler miyiz golü gençler? Bakın. Aynı golü atayım mı bir daha bak. Bak.
Ya.
Hadi be.
Şimdi yok dedim bak beni.
<laughs> Arkadan çok iyi geldi yalnız.
Bir anda yüksel. Aa senin kaptanlık bandında Tantunispor yazıyor. Abi bütün
Yalnız gol olsaydı çok güzel kapak olacaktı be.
harbiden.
Neremde vurmuşum ben? Omuzumla mı vurdum?
Ne bileyim anlamadım ki. Denayer vurur dedim, vurmadı.
Gel buraya. Ronaldo da ne kaçtı be. Gol olur.
Vur lan.
Gol olur.
Oğlum niye vurmadın ya?
Fabinho. Ama rakibi tamam tamam tamam.
Hayır abi, hayır hayır hayır.
Şaka şakaya karşı ama. Hocam ittirdi kalktırdı.
Oy.
Aldım topu.
Lan oğlum şaka şakaya yapmaz ya.
Bak şu harekete bayılıyorum bak. Şu. Kandırdım ve gol. Alkışlayalım mı?
Ya artık. Alisson arkadaşlar, Alisson.
Ay Neymar biraz daha havadan. Aa çıkmadı o.
<laughs> Hayır güldürdün, topu kaybettim. <laughs> Hasan abi ayıp ya. <laughs> Hayır, hayır.
Lan önünde vur lan vur lan geliyor. <laughs> Konfeti olsun diyor. Ama o nasıl bahanedir ya? Güldürdüm diyor.
Oyuncu topu bıraktı ya. Neden öyle bir şey oldu?
O da orada gülüyordur kesin. <laughs>
<laughs> Ben güldüm. Bir şey söyleyeceğim. Neden bıraktı topu? Bak burada cross bıraktı. Burada kalan herkes bıraktı.
Penaltı mı o? Değil.
Neden bıraktı?
Benimkiler de burada birbirini seçemedi. Ronaldo ile Del Piero.
Allah Allah. İşte o geçti o.
SKO. Aa! Çok güzel. Hiçbir şey.
Oo!
Vallahi bak izle.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak.
Bu da artık falan değilse artık ne yaşayalım biz ya?
İzle. Bir de sarı kart gösteriyor.
İzliyorum, izliyorum.
Bak orada topa doğru.
Hocam itirazda bir tane daha kart var.
Direkt topa. Bak bak.
Bak bak işte burada fake attım.
Topayım.
Bak topa dokunmamışsın bile.
Tamam faul o zaman.
Yani.
Ama topa yani niyetim top.
<laughs>
Hadi güzel bir frikik golü. Kim? Bak kaleci nasıl bakıyor?
Burası da çok içeride ya.
Böyle bakıyor.
Topu göremiyorum diyor.
Hop.
Ama yapma ya.
<laughs> Ay, benden gitsin sana gitsin direkler. Benden gitsin sana. 90'dan dönme. 89'dan dön. Oy.
Abi çataldan döndü ya.
Ama vururken hissettim biliyor musun? Direk olacak dedim yani.
Hasan abi sensiz benim bütün kapışma liglerimde direkt var, direkt var.
Kim daha çok direk vuruyor gençler?
Yazın lan.
Yazın. Benim direksiz videom yok. En az en son efsane oldu 2 tane var. 3 tane var.
Benim eski takipçilerim PES 2015, 2014, 2016 bunları bilen takipçilerimin hepsi bilir ki bu Türkiye'nin tek Lord of the Direk'i var, o da benim yani.
Bırak ya Allah için, benim adım çıkmış direkt terbiyecisi diye ya.
Oo benimki de Lord of the Direk işte. Verdi işte bu.
Aha boşluk var. Gördüm onu.
Muhammed Salah şimdi.
Gördüm onu, atamayacak atamayacak.
Muhammed Salah.
Panik oldu.
Nereye?
Panik oldu. Ben rahattım. Atamayacağını çok iyi biliyordum. Geçti valla. Şimdi şu da geçerse efsane. Ay o dokunuş neydi?
Çok yakında.
Ya bir dakika bir dakika çok.
Çok özür diliyorum. Ya o dokunuşu tekrar görmek istiyorum çünkü o kadar güzeldi ki yani.
Çok yakında.
Bak bak. Bak dikkatle izleyin ya. O dokunuş olmasa %1 milyon gol değil mi? Bak şimdi.
Adamı doğsun doğsun ama.
Bak bak.
Bak bak.
Abi.
Bak bak şimdi bak. Nasıl Del Piero gidiyor bak bak.
What? Dokunuş yok.
Ben dokunmamışım.
Aa, dokundun gibi göründü bana. Gençler her like Hasan Mustan için bir gözlük doktor parası.
<laughs>
Offside, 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 offside.
Yok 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 yok.
Armut gibi ne? Yok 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 yok. Al.
Ben zaten Kroos'a vermiştim.
Ah, karnım da çok acık. Aç geleceğim var ya yemeğe böyle. <laughs> 3 gün yemek yemeyeceğim ya.
Oo, yandık ha. Hayır ya.
Daha dur, daha çok var. İkinci yarısı var.
Ver lan.
İşaret mi? Offside yok.
İşte bu. Yok bu sefer yok. Hocam. Oha. Hayır.
Güzel. Güzel. Çok yaklaştım. İstatistiklere bakalım. %55 oynamışım ya. Dövmüşüm kaleyi ya. 6'ya 4, 6'ya 4.
Benimki de normalde 6'ya 4 ama direkleri saymıyor.
Nasıl direkleri saymıyor?
<laughs> Direkleri kaleye bulan şut olarak saymıyor. Tabi tabi.
Vallahi mı? İlk defa duydum ben onu.
Vallahi öyle.
Alsan artık onu. Yaptığını, hareketini biliyoruz. Pas verecek şuraya. Güzel güzel. Çok güzel.
Aman Allah'ım, ben gol sandım.
Ay keşke olsaydı. Ben orta yaptın sandım.
Ya çevirir oradan dedim, dönmedi ya.
O döndü, daha nasıl dönecek?
Of, çok yakınmış be.
Ay vallahi güzel, helal olsun.
<clears throat>
Keşke olaydı. Buraya verecek, gördüm. Güzel, alırsın onu artık Puyol. Vallahi bir şey yapmadım, yok.
Oo! Ne oluyor?
Gol oldu.
Hocam ne oluyor ya?
Hakikaten ne oldu orada?
Neden öyle bir şey oldu? Ben neden Ronaldo ile koştum oraya? Al onu, işte bu.
Ama olmaz o kadar beleş.
Geçti, geçti.
Olmaz o kadar beleş. Arnold var orada, indirir onu bir şekilde. Lan hayır! What?
Senin şans yani.
Hayır! Hayır ya!
Yeter yani, Allah Allah.
<laughs> Ne dedim abi, birimizden biri gol atacak ya. Çok belliydi.
<laughs> Ya ben onu da direğe vurmayın ya.
Salah. Vay arkadaş ya. Nasıl önümde kaldı?
Al topu koş santraya, al topu koş santraya.
Salah attı golü. Bir izleyelim golü, durun bakalım.
Direğe oynamayın.
Şurada müthiş bir pas.
Çok güzel gördü.
Ama burada benim adamım çok avantajlıydı.
Ayağını koydu oraya, evet.
Evet, şey yapmadı, ayağını uzatmadı. Uzatacaktı. Bir de direkten döndü.
Plase vursam Ronaldo'yla gol olacaktı ama biliyorsunuz ki Lord of the Direk olarak bu Türkiye'nin en çok direğe vuran insan olarak. Evet.
Abi vallahi ya, Neymar'ın veremediği pasa bak ya, ne oluyor? Aldım onu. Eyvah, geçmiş olsun. Ay ya.
Oy! İşte bu! Aubameyang!
Neymar'ın veremediği pas, ben Neymar'la nasıl pas veremiyorum ya?
Çok top çevirdin Hasan abi şimdi.
Yok oğlum lan, şuradan atak yapayım dedim ya.
Bak burada 5 tane oyuncu, 6 tane oyuncum varmış.
Ne yapayım, ileri mi tepeyim direkt topu?
Evet.
Yok artık.
<laughs> 6 tane oyuncum var, sen hala top çeviriyorsun orada.
Hadi tantan.
<laughs> Çok acıktım arkadaşlar.
Durun çocuklar.
<laughs>
Yok yok. Teknik direktörden müdahale geliyor. Del Piero çıksın. Messi'm var benim kardeşim.
Benimki hiç yorulmamış.
Ondan sonra şöyle bakıyorum. Neymar orada çok iyi değil ya. Memnun değilim Neymar'dan ama yerine alacağım adam yok.
O zaman ben de Bruno Fernandes diyeyim bir tane ya.
Şöyle yapacağım. Hayır diyorum. Bir de şöyle yapıyorum.
Gel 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 gel. Şurayı gör. Orayı değildi, şurayıydı. Şimdi oho!
Evet be.
Artık oraya da pas atamayacaksam ben bırakayım bu oyunu ya. Atamayacaksam vallahi bırakayım bu oyunu. Bak iki golü de aynı hatayla yedim. Ayıptır lan. Puy. Ama bu hatalarla olmaz ya. Daha top çeviremiyoruz arkadaş.
Ağlıyordu Tantunispor.
Ağlıyorum tabii. Bakar mısın ama?
<laughs>
Arkadaş şu pasların biraz düzgün olabilir mi? Azıcık düzgün olsun lütfen.
Ay karşılıklı olsun, karşılıklı olsun, karşılıklı olsun.
Pas yapmadan oynayamam ben.
Evet işte bu, işte bu, işte bu.
Hayır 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 hayır. Böyle basit olmaz, basit olmaz. Ne olur hayır. Aferin sana kaleci.
Aa, keşke yaklaşsaydım ya.
Tamam döneceğiz. Hadi çocuğum döneceğiz. Gel buraya şaka. Güzel pas. Şu ondan da güzel. Şu da tatlı.
Oo.
Paye.
Gol olsaydı diyecektim ki wow yani.
Ben ne yapayım daha?
<laughs>
Nasıl oynayacağım arkadaş ya?
O zaman Muhammed Salah, Di Maria değişikliği de gelsin. Aa, 3 değişiklik hakkım varmış.
Doldu. Doldu hocam, doldu.
Doldu vallahi doldu. <laughs> Hadi oğlum lan.
Çok kötü paslar. Ama Ronaldo bunu atarsın, eşek değilsin. İşte bu! Ronaldo 91'de atıyor uzatmalarda. Hele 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 yapıyor. Adamın diyor aklını çeviririz diyor.
Bir şey soracağım.
Sor.
Neden bıraktı o topu?
İşte bana da oluyor sabah beri. Pas veremiyorum, pas.
Baba. Ya bu ne? Ya Boateng yeni girdin oyuna ya.
Bak çok güzel. <laughs> Ronaldo.
Adam daha ilk pozisyonunda ya.
Uzatma olmasın. Hadi bakın Van Dijk alırsın onu. Al onu Van Dijk. Aferin. Robertson. Hocam ne?
Hocam avantajı bırak, gol atıyorum.
Aa niye avantajı bırakmadı? Keşke bıraksaydı.
Ha, gol atıyorum.
Keşke bıraksaydı.
İkinci sarı. İkinci sarı ve kırmızı kart. İşte bu.
Ne yaptım bir izleyeyim ya.
İzle, izle, izle.
Sarı kartlık ne yaptım ben ya?
Bak, bak, bak.
Topa vurdum. <laughs> Abi dirsek atmış.
Oo! Lan suratım top mu benim? <laughs> Of ya.
Hatta 4-3 bitsin. Sadece oyuncu zıplatacağım.
Sen böyle söyleyince ben atamıyorum.
Hadi frikik.
<laughs>
Yok bu sefer atacaksın. 4-3 bitecek mi? Bakalım. O niye solakla vur?
Hayır, hayır.
Tamam.
Çok oldu, çok oldu.
Olur olur. Yes!
Ay işte bu.
Güzel bir frikik golü gördük en sonunda be.
91'de yedik, 92'de attık işte bu be.
Skor 4-3 oluyor. Yarım dakika kala bakalım bir şey yapabilecek miyiz? Kim attı golü?
Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes'den frikik golü.
Manchester United'ın 10 numarası. Şimdi parktı bas, parktı bas.
Hocam penaltı bize yok mu?
<laughs>
Bize yok muydu? Penaltıydı yok muydu? Pekala. 4-3 Mervan alıyor gençler. Rövanşını istiyor musunuz?
Tebrik ederim abi.
Sizlerden süper bir yorum bekliyorum.
Hoppa.
Ayıp değil mi? Yani senden yaşça büyük gelmiş sana hoppala cuppala yapıyorsun.
<laughs>
Yazın yorumlara. Efsane bir beğeni gelirse rövanşını da yapalım. Bu sefer ben Mervan'a gideyim. Değil mi?
Aynen öyle.
Hep genelde buraya geliyorlar. Ben gideyim abi bazı yerlere.
Aynen öyle. Hasan abi sen niye hiç bana gelmiyorsun?
Hakikaten gelip davet mi ettin çocuğum? Bak biz davet ediyoruz birazcık.
Davet etmedin mi şimdi ya?
<laughs> Gençler sizleri çok çok seviyoruz. Yakında bir yemek yeriz. Mervan'a yemek ısmarlayacağım. Onunla ilgili de fotoğrafları Instagram hesabımda bulabilirsiniz. Formalarımızı da dediğim gibi Sesegel Store'dan alabilirsiniz. Bu arada oynamamı istediğiniz oyunlar varsa onları da yazın yorumlara. Bakın burada bir video var.
Aynen.
Şurada bir yerde. Şurada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar.
Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi.
Tokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.
Aynen.
Aynen <laughs> kalbine.
<laughs>